Dur ya ben şeyimi alayım daha iyi. Yok şunu kapatayım, şunu alayım. Sesi de sonra alayım. Bunlar buradan savaşacak ben de orada. Ama şey yapmayacağım, çekmeyeceğim. Çekersem oynayacağım. Alışmam lazım iki saat. Geçti. Ağda düşman geliyor.
Ya pingim çıktı ya. Nerede?
Mal olduğunuz için mi?
Kusura
Böyle çocuklar oyunu oynuyor ya.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Çocuklar sizin okullar ne zaman başlıyor? Ne yapacağım? Kanka benim kardeşimin okulu başlıyor da o yüzden ona sordum. Bana diyor ki şey e, Temmuz'da başlıyor diyor okullar.
Ben vandal var alacaksın sana.
Yok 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 kardeşim, teşekkür ederim. Ben Spectre'le oynuyorum.
Hmm.
Kanka ben de size geleyim.
Yoru B'ye gitsene.
Kanka gene ben B'yi koruyayım ya.
Bir can yaptım.
Siz şey yapın.
Tamam abi sen. Eğer B'de değillerse abi sen A'ya dön. Bir kişi midde kalsın, iki kişi de A'da kalsın.
Tamam. Tamam ama e, siz gidin kanka. Siz gidin. Duvar kurmanıza gerek yok. Ben halledeceğim. Tümden gelirsiniz daha doğrusu eğer buraya gelirlerse. Doğru mu?
Doğru abi doğru. Bir kişi midde kalsın. Tamam Neon midde herhalde evet. Okey.
Tamam ben. Eğer oradalarsa söyle.
Tamam abi. Nerede abi? Mid var abi.
Tamam.
Tamam Seç sen burada dur bro. Bize info verirsin. Arkada var Viper.
Sizin orada mı?
Aa kör oldum ya.
Ah ya bu ne ya? Abi canı çok az. Ee, şeyde mitte. Mitte.
Tamam ben buradayım. Seç oraya bak abi.
Dikkat et orada. Kanka aşağıdan gelecek. Mümkünse.
Seç dikkat tamam.
Helal. Kesin şeye yerleştirdi. Oradan gitme.
B'de.
Biriniz şeyden gidin. Yukarıdan gidin. Biriniz de şeyden gidin.
Tamam bir yukarıdan gitsin aşağıdan gidiyor. Kör atıyorum ben direkt abi.
Kanka dikkatli ol. Ama körü atarken dikkatli ol. Orada değil. At körünü. Tam sol köşene bak. Sol köşe. Aşağına. Yukarı.
Aa.
Abi sol köşeye niye bakmıyorum ben sana diyorum. Oradadır. Neyse ben şey yapayım.
Nasıl aldım ama gördün mü? <laughs> Tam köşeden aldım.
Helal abi.
Taraf değiştirildi.
Hem de Spectre'la oynuyorum. Düşün yani o derecede.
Ben şerif alacağım ya.
Abi Şerif'i e, kafadan ateş edeceksin. Ben, bende Spike var. Dene kuracaksanız kurun al. Seç, sana veriyorum bu görevi. Kutsal görevi. Kutsal görevi sana verdim. Biz midden savaşalım gel. Anlamasınlar.
Mid'deyim. Siz B'ye gidin.
Mid ve ben A'nın arkasına bakıyorum, sen de şeye. Oralara bak. Ama çok yanlış yerde duruyorsun, ölürsün kanka.
Yo, ineceğim zaten şu.
Ben A'ya doğru gireceğim hadi.
Ben ben direkt alev atacağım. Ya da atmasam mı?
Bir şeydeler mi kanka?
Aa, öldüm. Üstteymiş abi. Helal. Bıçak abi.
Ah ya arkamdaydı ya.
Be.
Keşke bak. Kanka gördün mü, arkamdaydı, arkaladı beni ya. Alırsın alırsın.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Viper da şeyin orada orada. Viper da orada yer, yerde ha. Vur kafaya helal.
Helal.
Helal seç. Lan bayağı bir çevirdik lan, gördünüz değil mi? Bayağı bir çevirdik.
Evet, evet çevirdik valla.
Kanka biri bu Spike'ı sana veriyorum kanka. Sana veriyorum, gel seç. A'ya kurun. A'da kimse olmuyor bazen. Ah biz B'de, B'den savaşacağız. Sen B'den savaşacağız hadi ikimiz. B'den savaşalım. Dikkat et, çıkma. Ben sana söyleyeceğim. Çık. Körünü at. Körünü at. Körünü at. Ah ya körümü atamadım yani.
Ya dönemedim.
Boşver boşver abi.
Üç kişi middeydi. Birisini aldım. İki kişi kaldı. Dikkat edin.
Hele alırsın. Euro nasıl saydırıyorsun öyle lan? <laughs> Kanka yukarıda yukarıda helal.
Üstte yorum. Helal lan yorum.
Bak orada da son kez bir kere tamam bitti.
Helal helal.
Helal ama F F vermeleri lazım ya.
Çeviriyoruz ya maçı.
F F vermeleri lazım.
Bence de.
Gördün mü nereden nereye çevirmişiz ya.
Evet abi çeviriyorum valla.
Ama ben vermedim F beşe, ha söyleyeyim. İnanıyorum kendi takımıma. Kanka siz A'ya kurun gene. Gene kurun A'ya. Ama dikkatli ol, seç. Adam çıkabilir, tamam mı? Şşt, saklanarak oynayalım. Saklanarak. Saklanarak. Ben şey yapacağım, arkalamayı düşünüyorum.
Abi ben kör atacağım.
Yok yok katma, ben öldüm zaten. Sıkıntı yok. Ben biraz yoruldum da kola içeceğim kardeşim. O yüzden iç, isteyen varsa doldurabilirim ha.
Sağ ol abi. Nerede?
Alırsın kafaya sık, helal be.
Ben üstten gideceğim.
Dikkatli ol. Dikkatli ol kanka. Üste biri var şey kanka. Üste biri var. Üste biri var. Geldi. Helal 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 be. Euro aferin, sen nesin be? O silahı bana versene Euro la.
Yoru vallahi helal lan.
Şehrimin bana ihtiyacı. Zaten
Bana versene. İste benden. Ah. Aldım.
Oy Yoru fedakarlık yaptı. Helal lan Yoru.
Teşekkür ederim Euro kardeşim.
Helal lan Yoru.
Helal be.
Bunu kimse yapmaz lan Yoru.
Aynen.
Helal lan.
Kimse vermez yani. Seni seni Allah korusun inşallah. Hepimizi korusun acaba.
Amin. Amin abi.
Hadi midden savaşacağım. Ama gitme gitme gitme.
Ben kör atıyorum abi.
At at sen körünü.
Ananı <laughs> yanlış yere attım.
Vallahi de.
Aa, aa, aa.
Biliyorum kanka.
Herhalde.
Ben arkalayacağım.
Lan Spike geldi.
Arkalayacağım kanka.
Geçti. Lan Bör'ün sunu şeye gitti, bağlantısı gitti diyecektim. Nerede bu?
Zavallı.
Helal be. Siz adamsınız.
Ben ben aldım lan ben. <laughs>
Helal abi.
Ben orada ölünce şey yaptım ya. Kanka bu sefer B'ye gidelim mi ya?
Gidelim ya. Gidelim bu arada be.
B'ye gidelim, B'ye gidelim ama adamlar var. Dikkatli ol. Birisi adam var. Üç kişi kaldılar.
Lan Yoru'nun bağlantısı. Yoru'nun bağlantısı gitti. Yoru.
Tamam tamam o gelir ya, sıkıntı yok. Baksana onların bağlantısı da gitmiş.
Evet.
Adamlar pes etti artık, F F verin diye yazsanıza.
Adamlar A F K kalmış, çıkmışlar oyundan.
Ay, korkmuşlar aynen.
Korkmuşlar.
Benim gibi biri Reyna. <laughs> Dikkatli. Ben seni koruyorum hadi.
Ben
Kimse yok, devam et, devam et, devam et.
Kimse yok.
Kur, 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 kur. Güzel.
Kurmama gerek yok. Hepsini alıyoruz da zaten.
Tamam. Biz yanamaz.
Sen üstten git. Hop birisi cici.
Tamam, düşmanı gördüyse o buradan gelecek mecbur.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ana. Bıç mı girsem ya? Bıç gireyim.
Ben kaçıyorum beyler. Tam önümde mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bıç girecektim ya.
Tek tabanca.
Neyse enti zaten.
Kalbim.
Lan börü geldi, börü geldi, yoru geldi.
Geldiyse sıkıntı yok.
Yoru.
Euro hoş geldin kardeşim. Yok lan, Euro gelmedi.
Vandal skin olan var mı?
Al al benimkini al. Ben fedakarlık vereyim.
Kim de var?
Euro bana verdi, ben de sana vereyim.
Yo yo abi sen de dursun. Yo yo sen de dursun.
Al al al.
Adamlar ben alırım.
Al.
Sen de dursun abi.
Tamam şey aldı. Ee, neydi?
Lan Neon. Adamın vandalını bırak.
Başar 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 başar.
Neon.
Alsın alsın ya. Ben ben gene centilmenlik peşindeyim. Bırak alsın o biraz uğraş. Hadi görüşürüz.
Ay be. Tamam abi.
Kanka siz gidin. Ben A'ya B'ye gidin.
B'ye mi gidelim? B'ye gidelim. B'ye gidelim ya.
B'ye gidin, ben de buraya gideceğim.
Aa hepsi B'de herhalde.
B'de mi?
İnşallah B'delerdir. Mid var. Beyler alın bu spike'ı. Ben abiye yardıma gideyim.
Mi?
Aha. B'de bir şeyler gördüm.
Bir düşman kaldı.
Oo bunlar çok kolay ya. Oho. Abi sal da şunu bir bıç atacağım ya. Bir sal da bıç atak ya.
Bırak abi ya.
Bıç atak.
Biraz ben salmayayım. Kilim
Aha abi senin vandalını aldım merak etme. Sen
budur al.
Neon. Ekmek reis gibi gidiyor <laughs> adam.
Ama ben de, ben de centilmen olayım senin karşı.
Vay lan Neon. Ben direkt middenim abi.
Tamam, mid'e gir.
Neredesiniz?
Birini gördüm zaten.
Aa, böyle oyun olmaz ki. Neredeler abi?
B'deler abi.
Oo, B'deler.
Yardıma gel. Yardıma gel. Helal.
Bu kadar da kolay.
Saldıranlar.
Hadi abi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Sen de iyi bak. Bana istek atarsın, okey?
Tamam abi.
Ee, bizimki niye susmuş? Susma. Ay, ha babası gelecekti ha. Okey. Hayır. İstek atar ya o. Dur. Sıkıntı yok. Ben.